Bugün arkadaşlar bu videomda sizlere nasıl daha kolay bir şekilde balkabağı jetonlarına sahip olabileceğinizi anlatacağım. Benden arkadaşlar gerçekten bu videoyu çok fazla çekmemi istediğiniz ve ben de sizleri kırmadım. O zaman sizler kanalıma abone olup videoyu like attıysanız hadi hemen başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk daha kolay yöntemlerden bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi Premium Pass'tan ücretsiz bölümünden bayağı bir şekilde Halloween jetonlarını elde edebilirsiniz. Yani Cadılar Bayramı jetonları mı, Halloween jetonları mı veya Balkabağı jetonları mı, siz ne diyorsanız o arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz, bin, bine yakın arkadaşlar jeton veriyor. Ama sizler eğer ki zenginseniz üstten premium satın alarak daha fazlasını elde edebilirsiniz. Bakın arkadaşlar burada bir sürü jeton veriyor. Üstüne üstlük üstte ise arkadaşlar daha da fazlasını veriyor. Yani süper premium olarak arkadaşlar daha da fazlasını alabiliyorsunuz. Evet. Ve arkadaşlar ücretsiz bir şekilde etkinlik biletine sahip olmak istiyorsanız burada gördüğünüz gibi etkinlik bileti veriyor. Bu kutuyu açtığınızda e, sanırsam yüzde bir oranla etkinlik bileti çıkıyordu arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bize tam şimdi yetmiş beş tane Cadılar Bayramı jetonu verdi. Yani arkadaşlar sürpriz kutuyu açarak Cadılar Bayramı jetonunu ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz. Birinci yöntemimiz bu şekildeydi. Hatta Premium Pass'la beraber ikinci yöntem oldu. Yani şu ana kadar iki tane yöntem anlatmış olduk. Üçüncü yöntemimiz ise arkadaşlar buradan Balkabağı jetonlarını elmas karşılığında satın almak. Zaten çok fazla pahalıya satılmıyor arkadaşlar. kırk elmas altı yüz tane alabiliyorsunuz. O kadar çok pahalı değil aslında. Dördüncü yöntemimiz ise arkadaşlar burada gördüğünüz gibi X D Plus'lara özel bir arkadaşlar P K X D bize Halloween jetonları veriyor. Abonelik kabak diye buraya arkadaşlar tam beş yüz tane kabak koymuşlar. Şöyle hemen aldık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş yüz tane bedava Halloween jetonları verdi. Sizler de arkadaşlar X D Plus satın alarak bu jetonları elde edebiliyorsunuz. Evet. Arkadaşlar toplam şu ana kadar kaç yöntem gösterdim bilmiyorum. Galiba üç veya dört yöntem gösterdim. Şimdi hemen diğer yöntemi sizlere anlatmaya geçeyim. Arkadaşlar bir diğer yöntem ise Monster Lab oynayarak kazanabilirsiniz. Şimdi sizler için arkadaşlar analiz edeceğim hangisi daha çok jeton veriyor diye bakalım bir. Birinci olursak kırk tane Halloween jetonu veriyormuş. Buradan arkadaşlar kırk tane Halloween jetonu elde edebiliyorsunuz. Şimdi hemen diğer mini game'lere gidelim. Bu arada arkadaşlar kırkı seksen yapabiliyorsunuz. Onu da hatırlatayım yani. Reklam izleyerek ilk katına çıkartabiliyorsunuz. Şimdi hemen diğer, diğer Crazy Run'a gidelim. Crazy Run'a geldik. Bakalım buradan kaç veriyormuş. Buradan ise arkadaşlar yeniden kırk tane jeton veriyor ve bence gerçekten çok iyi. Yani bir oyun başına seksen jeton alabiliyoruz reklam izlersek. Burada da e, aynı şekilde seksen. Çoğu aynı galiba. Hepsini kırk olarak bölmüşler ve bayağı fazla veriyor gerçekten. Acaba pizza görevlerinden falan vesaire veriyor mu? Ona da bir bakalım hemen.
Pizza görevine geldik. Hayır arkadaşlar, pizza görevinden vermiyor. Demek ki sadece mini game'lerden veriyormuş. Bu arada arkadaşlar bence bu videoda Monster Lab oynayabiliriz arkadaşlar. Yeni Monster Lab gelmiş ve ben gerçekten çok merak ediyorum nasıl bir şey yapmışlar acaba. Sanırım dünyayı vesaire değiştirmişler ve yeni bir canavar eklemişler. Şimdi hadi bu videoda hep birlikte bakalım. Şöyle hemen giriyoruz. Aa, böyle bir canavar gelmiş. <laughs> Diğer oyuncular bekleniyor. Ha, burada gömülü bir ev var. Burada ise oyun evi var. Burada da Noel evi var. Bu arada bu Noel evini çok istiyorum ben almak. Bu ev çok güzel. Umarım bu sene yılbaşı, yılbaşı güncellemesinde ucuz bir şekilde satılır. Parayla gelsin ya, ben parayla alabiliyorum ya. Elmas vermek istemiyorum. Evet, Glitch ve Flicker'ın planlarını içeren kitapları bul diyor bize. Tamam, bu, bu arada burada gördüğünüz gibi süslemeler yapmışlar çok, ve çok korkutucu. Ya burada arkadaşlar jelibon göz. <laughs> Lan burada canavar var. Hayır geliyor abi. Pet Pod ne arıyor burada? Ay, Pet Shop ne arıyor? Bir dakika, geliyor, bir şey geliyor. Saklandım. Çıkıyorum, galiba uzaklaştı benden. Bu, bu arada arkadaşlar nereden bulabiliriz ki acaba? Buralara falan girebiliyor muyuz? Muhtemelen girilmiyor da. E başka nereden bulabiliriz ki o zaman? E şöyle boş boş dolanacağız herhalde. Yani kitap <laughs> nereden bulacağım? Aa, bu ne? Yok, bu değil, bu değil. Buradan acaba atlayabiliyor muyum? Hayır, atlanmıyor. <laughs> Keşke atlayabilseydim. Lan! Abi öldüm ya. Kaç tane verecek acaba? Bir bakalım. Evet. yirmi tane verdi şimdi bize. Çünkü hemen öldük ya. Aslında kazansaydık seksen tane alabilirdik. kırka katladık arkadaşlar reklam izleyerek. Bu arada bu Cadılar Bayramı jetonlarıyla arkadaşlar bayağı bir şey satın alınıyor galiba. Burada gördüğünüz gibi on bin jetona bir ev satın alınıyor ve bence bu ev gerçekten çok güzel. Mobilyalar vesaire alınıyormuş. Böyle korkutucu mobilyalar var. Evet. Böyle bir avize var. Bu avize çok güzel gerçekten, yirmi beş jetonmuş bir de, ben bunu alırım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi paralı almak yerine Cadılar Bayramı jetonlarıyla bu petlere sahip olabiliyorsunuz. Kostümler var burada gördüğünüz gibi. Kostümleri tek başına da alabiliyorsunuz. Bu bence gerçekten çok güzel bir seçenek olmuş. Burada karton kutu diye bir şey varmış arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor, yorumlara yazar mısınız? Acaba alsam mı bilemedim. <laughs> Bu arada artık market daha çabuk yenileniyor. Ben bu özelliği gerçekten çok sevdim. Yani markete her gün neredeyse yeni ürünler ekliyorlar. Bence böyle olması gerçekten çok iyi. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Sizler arkadaşlar umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir ve umarım arkadaşlar bu video işinize yaramıştır. Sizler arkadaşlar arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Onlar da bu şekilde Cadılar Bayramı jetonlarını daha kolay bir şekilde elde edebilir. Sizlerin Cadılar Bayramı jetonu kasmak için daha kolay taktikleriniz varsa yorumlara mutlaka mutlaka yazmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum ve hoşça kalın.